Herkese merhaba. Çiftliğimize hoş geldiniz. Bugün Farming Simulator 22'deyiz arkadaşlar. Ve beklenen gün geldi. Bugün şöyle zeytinlerimiz hazır. Hasat hazır diyor. Şimdi zeytinlerimizi hasat edeceğiz. Bugün. Şöyle en son yaptığımızda göstereyim. Şöyle bu tarlamızı çim ektik. Bu tarlamızda büyükbaş hayvan projemiz var arkadaşlar. Buradan çimini bu hayvanlarımıza hazırlayabiliriz. Şimdi pamuğumuz bir dahaki videoya kaldı. Bu videoda hazır olmamış. Şurasında böyle şey yaptım. Kireç attım. Bekliyoruz bakalım. Şimdi bu da büyüyor artık. Bir dahaki videoda da bunu hasat edeceğiz. Şimdi gidelim de hemen şunu şey yapalım. Şöyle başka da bir şey yapmadık zaten. Bir de üzümlerimizin şeyini göstereyim ben size. Üzümlerimizden ne yaptık diye. Şöyle bir bakalım bakalım. Nerede? Tamam, burada. Şöyle üzümlerimizi yapıyoruz burada. Şunlar zaten şeydi herhalde. Üzüm kurusuydu. Bunlar da üzüm suyu. Bunları yavaş yavaş burada hazırlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Burada sadece üzüm suyuna döndüm arkadaşlar. Çünkü daha çok para veriyor. O yüzden üzüm suyu olsun. Burada gördüğünüz gibi oluyor bu. Şimdi şuradan tekrar zeytinlerimize bir gelelim. Şuradan makinemizi bir çalıştıralım, başlayalım. Şöyle aç demiş. Açtık. Şöyle makinemiz çalıştı. Şöyle sıramıza bir girelim bakalım. Bugün zeytin hasadını yapıyoruz. Bakalım ne kadar zeytin çıkacak. Hep beraber göreceğiz.
It's not the first time I said it's over. You just draw me right back, back into you. I know that it seems like I'm not trying, but this is your last warning, warning. Come and get me if you're all in, all in, in with me. Warning, warning. Come and I'll be all you need me to be. Sounding the alarm is not my forte. Drastically I had to choose, and I As you please don't criticize my random methods. This is my last warning, warning. Come and get me if you're all in, all in, in with me. Warning, warning. Come and I'll be all you need me to be. Warning, warning. Come and get me if you're all in, all in, in with me. Warning, warning. Come and I'll be all you need me to be.
Şimdi arkadaşlar şöyle şurada bir çekelim şurayı makinemizi. Şöyle %76'sı doldu zaten. Dur bakayım. Şöyle traktörümü çağıracağım şimdi şuraya. Daha doğrusu getireceğim. Nerede traktörüm? Burada. Şuradan bir gidelim bakalım. Bir şeyimizi dolduralım da. Ondan sonra sırada doluyor, şey yapıyor da. Şuradan şöyle geç bakalım çarpmadan. Şimdi şöyle tam şöyle duralım da zaten. 2 dakikalık işimiz var. Nerede makinemiz? Bir saniye bekler misin abicim? Şunu bir doldurayım ben. Şöyle ığı da çıktı da. Dökelim bakalım ya. Şöyle gördüğünüz gibi zeytinlerimiz dökülüyor. Tamam, şimdi tekrar sıramıza girebiliriz. Şuradaydı herhalde. Şurada kaldık. Şey yapsın da tekrar inip bakacağım.
Şurada aynen burasını yapmışız. Şuradayız. İşte traktörümüzü de oradan alalım da millet bir geçebilsin. Nerede? Şurada. İyi ya, 3000 falan doldurmuşuz. Bakalım bunu da zeytinyağı da yapabiliriz arkadaşlar. Ona römorkumuz dolunca bir bakalım. Şimdilik şöyle devam edelim. Şuradan sıradan devam edeceğiz. Şöyle sıramıza girelim.
Arkadaşlar şimdi %85'imiz doldu. Şimdi şunu tekrar römorka bir koyalım. Şöyle römorka doğru bir gideyim de şöyle geri geri. Şuradan kapatalım. Şöyle yanaştı mı tamam. Dök bakalım. Yaklaşık 7 tona falan yaklaşmıştır herhalde. Römorkumuz da 8 tonluk. Şimdi bunu zeytinyağı herhalde yapacağız. Çünkü zeytinyağından daha çok para geliyor. Ona şimdi bakalım. Tamam, römorkumuzu boşalttı. Şöyle sıramıza bir gidelim de. Neredeydi sıramız? Tamam, bir saniye bekler misin? Şuradan bakalım. Burayı yapmışız. Burayı da yapmışız. Biz bayağı geri gelmişiz. Şuradan başlayacağız. Nereden de? Tekrar bakacağım. Tam şuradan. Şöyle gireceğiz. Tamam, tam doğru yerdeyiz. Şimdi ondan önce bir bakalım ne kadar oldu. %80'de olmuş. 6,5 tona yakınız. Şimdi buna şöyle bir bakacağım.
Şu makinemizi kapatalım. Şimdi zeytin 31 bine satılıyor. Şimdi bunun bir de yağı var. Nerede zeytinyağı? Şu yukarıda mıydı, biz mi görmedik? Zeytin, zeytin. Bak zeytinyağı. Bak 117 şey satılıyormuş, tamam mı? Ama şimdi bunu nerede yapacağız? Hemen şöyle bakalım zeytinyağını nerede yapıyoruz? Şöyle P'ye geldik. İnşaat. Şimdi buradan üretim. Fabrikalar diyorduk herhalde buradan. İşleme. Yağ değirmeniymiş. Şimdi yağ değirmenini bir yere koymamız lazım. Hazırda yağ değirmeni diye bir şey var mı ona bir bakalım. Varsa hiç öyle bir yere girmeyelim. Hani varsa alırız. Tahıl değirmeni var. Şuradan bakayım. Büyük ihtimal vardır da. Nereden göreceğiz? Burası zaten bizim üzüm işlemi. Burası neymiş? Ya da var biz göremiyoruz. Ben de anlamadım da. Aa, herhalde yok ya. Olsa herhalde görürdük. Zaten orada olsa çıkıyordu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakın burada üzümü şey yaparken çıkmıştı. Üzüm işleme diye. Bunu şimdi herhalde kendimiz alacağız. Şöyle tekrar yanlış yere girdik. Bir saniye. İnşaata girdik. Üretim. Satış noktaları, fabrikalara girdik. İpekhane, yağ değirmeni şurada. Şimdi bu aleti nereye koyabiliriz? Bir seferlik size göstermek için koyacağım arkadaşlar. Zaten şu üzümümüzü falan yıkacağız. Boş bir yer yok mu bak? Şurada aşağısı boştu herhalde ya.
Bak tam şurası boşmuş. Burayı koyabiliriz ya. Tam şöyle yola da şey olmak için. Bak tam şöyle size göstermek için koyayım. Zaten bunu falan yıkacağım. Şimdi bu 6,5 litre dolu. Bunu az daha dolduralım. Şuradan tekrar çalıştıralım makinemizi. Hadi bismillah diyerek sıramıza girdik. Şimdi arkadaşlar makinemizi biraz daha doldurduk. Herhalde artık römorkumuz dolmuştur diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle geri geri geleceğim tekrar. Videonun kısa olması adına römorkumuzu şeye götürdükten sonra videoyu kapatırız. Şöyle yanaştık. I'ya bastık. Dolar diye tahmin ediyorum artık. Tamam, 191 litre kalmış. Şöyle tekrar sıramıza doğru gidelim de. Bunu oradan devam ederim ben. Video dışı. Onu da size diğer videoda şey yapacağız arkadaşlar. Gösteririm. Ne kadar şey yaptığımızı. Şimdi şuradan römorkumuza bir atladık. 8000 litre zeytinimiz var. Şuradan aşağıdaki şeye doğru gidelim.
Şimdi bir dahaki bölümde de arkadaşlar pamuğumuzu şey yaparız. Biçeriz. Şimdi şuradaki üzüm şeyini kaldıracağım. Buradaki tarlamızı hani buraya şey yapmayı düşünüyorum artık. Büyük baş veya küçük baş ikisini de belki yapabilirim. Buraya işte komple şey yapacağız işte. Hani ağır ağır falan yapacağız. Bilmiyorum hani. Belki hepsini yaparız. Atlar da falan, atlar da var biliyorsunuz. Domuzlar var. Hani hepsini koruz yani. Tarlamız bayağı büyük. Orasını, o tarlayı sırf onun için düşünüyorum. Bakalım göreceğiz nasıl yapacağız. Şimdi şuradan şurayı bir gelelim abi, ne demiş? R'ye mi basıyoruz? Ayçiçeği, kolona zeytinyağı. Tam zeytinyağını üreteceğiz. Çalıştır diyelim. Şöyle uzun suyunu görüyorsunuz çalışıyor. Şimdi tekrar bakalım. Bindik traktörümüze. Bunu da yolu kapatmışız ha. Şuraya koyuyoruz herhalde. Şuradan dökeceğiz. Tamam, döküyoruz. Adam geçti ya, neyse. Ya bunu sadece size göstermek için. Bunu buradan da ilerleyen zamanlarda kaldırırız. Ne kadar yağ falan veriyor diye. Tamam, 8000 litreyi şimdi boşalttık. Burada görüyorsunuz gelmiş zaten. Yapmaya başlamış. 8000 litre koyduğumuza göre 4000 litre de şey alacağız. %50'sini yapıyor görüyorsunuz. Şöyle neredeydi o? Şurada zeytinyağına geldik. 4000 litre zeytinyağı 117'den hani 500 bin lira falan yaklaşık. Hani bir römorkta 500 bin lira şeyimiz var. Şöyle tekrar tarlama doğru gideceğim. Videoyu da kapatacağız arkadaşlar. Şimdi siloda şey yapmamız gerekiyor. Şimdi mısırlarımızı ekeceğiz. Mısırlarda yanlış hatırlamıyorsam Nisan o civarlarda ekiliyordu. Nisan mıydı, Mart mıydı? Mısırımızı da ekeceğiz. Artık yavaş yavaş ikinci sezonda da büyükbaş hayvancılığımızı yaparız. Zeytinleri falan yıkacağım arkadaşlar. Şuradan şöyle diğer tarafa geçelim de.
Tamam, şimdi şurada istop et. Tamam, şöyle kapatalım arkadaşlar videomuzu. Makinemizin önünde. Makinemiz de bayağı büyük ha. En son şurada mı kaldık? Nerede kaldık? Şurada kalmışız. Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.